Herkese merhaba, evet ilk ürünümüz porselen altılı fincan takımı, toplam 90 lira. Çift kişilik skoç battaniye, 60 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dekoratif ahşap duvar saati, 30 santim boyutunda, 35 lira. Sinbo el mikseri, 2 yıl garantili, 115 lira. Çift taraflı ve baskılı dörtlü kırlent kılıfı seti, toplam 35 lira. Arzum elektrikli pişirici, 40 santim boyutunda, 140 lira fiyatı. Sofra bezi, 22 lira fiyatı. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam 35 lira. Sinbo elektrikli çay makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 220 lira. Şafır 7 parça dönen baharat takımı, toplam 45 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Sinbo Waffle Makinesi, 130 lira fiyatı. Tek kişilik elyaf yorgan, 80 lira fiyatı. Oynar başlıklı musluk başlığı, 25 lira. Metal bölmeli deterjan kutusu, 12 litre kapasiteli, 25 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Kumtel fanlı ısıtıcı, 2 yıl garantili arkadaşlar, 110 lira. 7'li metal standlı porselen baharatlık seti, toplam 80 lira. Pasta ve kek fanusu, tanesi 25 lira. Emaye kek fanusu, 30 santim boyutunda, 26 lira. Dörtlü sukulent ve kaktüs seti, toplam 32 lira. Çay saklama kutusu, tanesi 15 lira. Masa üstü abajur, 40 lira fiyatı. 24 parça yuvarlak yemek takımı, 180 lira fiyatı. Dolgulu yer minderi, 49 lira. Termos, 1.2 litre kapasiteli, 34 lira. Paşabahçe borcam, 20 lira. Standlı mermer desenli yedili baharat takımı, 70 lira. Şafır ekmek kızartma makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 280 lira. Kışlık kadın pijama takımı, XL'ye kadar beden bulunmakta, 50 lira. 2 basamaklı merdiven, 34 lira. Altılı pipetli bardak seti, toplam 24 lira. 7 parça MDF tablo seti, toplam 15 lira. Beşli banyo seti, toplam 85 lira fiyatı. Hamburger köfte piresi, 11 lira. Otomatik diş macunu sıkacağı, 30 lira. Korkmaz markasına ait elektrikli Türk kahve makinesi, 3 yıl garantili, 360 lira. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 22 lira.
Peluş kadın ev terliği, 37 ile 40 numara aralığında bulunmakta, 26 lira. 4 katlı banyo ve mutfak raf ünitesi, 30 lira. Siyah masa lambası, 20 lira. Kazaklı sıcak su torbası, tanesi 15 lira. 8'li kurulama bezi, toplam 30 lira. Düzenleyici banyo dolabı, 210 lira. Arnica mini hazneli doğrayıcı, 2 yıl garantili arkadaşlar, 110 lira. Çaydanlık takımı, 120 lira fiyatı. 3 parça saklama kabı seti, toplam 21 lira. Porselen saksıda yapay kokina ağacı, 22 lira. Simfer elektrikli ısıtıcı, 2 yıl garantili, 195 lira. Canlı çiçek antoryum, 39 lira. Kumtel duvar tipi ısıtıcı, 160 lira. Dekoratif kapı önü paspasları, tanesi 15 lira. Çift renkli kase, tanesi 12 lira. Karaca ikili baharat değirmeni, 25 lira. Vaza altı hurç, tanesi 20 lira. Sarı çiçek desenli ve kaymaz tabanlı ikili banyo halısı, 25 lira. Mini el dikiş makinesi, 20 lira fiyatı. 4 çekmeceli ayakkabılık, 120 lira fiyatı. Aile bornoz seti, toplam 150 lira fiyatı. Koyu pembe renkli ve benekli hostes çiçeği, 12 lira. Çerçeve görünümlü 12 parça MDF tablo seti, toplam 30 lira. İkili ahşap duvar rafı, 40 lira. Su geçirmez çantalı pazar arabası, 65 lira. Teflonlu ve delikli pizza tavası, 26 santim boyutunda, 20 lira. Modern metal tekli krem renkli sarkıt avize, 115 lira. 7 parça salata kasesi seti, toplam 35 lira. Üçlü çakıl saksıda yapay yeşillik, 25 lira. 3 çekmeceli şifonyer, 350 lira fiyatı. Makyaj masası, 445 lira fiyatı. Kalın tırtıklı kadın bot, 36 ile 40 numara aralığında bulunmakta, 135 lira. Kili baza altı hurç seti, toplam 30 lira. Dekoratif kitaplık, 130 lira fiyatı. Karaca damla ikili kesme tahtası, 38 lira fiyatı. 7 parça pasta tabağı takımı, toplam 30 lira. Vakarlı stor zebra perde, 100 x 200 santim ölçülerinde, 70 lira. Çamaşır makinesi üstü banyo dolabı, 220 lira. Tuvalet kağıtlığı ve beyaz çöp kovası, ikisi bir arada toplam 40 lira. Altılı kahve yanı su bardak seti, 28 lira fiyatı. Ahşap standlı beşli baharatlık, 40 lira. Seramik kahvaltı sunum tabağı, tanesi 8 lira. Çok amaçlı çekmeceli takı ve makyaj kutusu organizeri, 19,5 lira.
Özel yaprak tasarımlı 8 fotoğraflı tablo, 35 lira fiyatı. 2 katlı sızdırmaz yemek termosu, 20 lira. 30 bölmeli plastik kapaklı yumurta saklama kabı, 12 lira. Gümüş renkli ve zirkon taşlı kolye, küpe ve yüzük seti, toplam 55 lira. Kadın saten ince zincirli baget çanta, 19 lira. Ahşap hamur açma masası, 30 lira fiyatı. Erzak saklama kabı 12'li set, toplam 30 lira fiyatı. Samsung 55 inç uydu alıcılı Smart LED TV, 2 yıl garantili, 3399 lira. 12 parça termisil kahve takımı, toplam 55 lira. Çift cidarlı cam kase, tanesi 8 lira. 10 cepli dolap içi çanta organizeri, 10 lira. Tefal titanyum tava, 26 santim boyutunda, 85 lira. Üçlü çelik saklama kabı seti, toplam 25 lira. 2 bölmeli temizlik seti mop, 60 lira. Mermer desenli katlanır masa, 80 lira fiyatı. Cam sprey yağdanlık, 19 lira fiyatı. Pratik çekçekli cam silme aparatı, 13 lira fiyatı. LCD ekranlı ve hazneli dijital mutfak terazisi, 30 lira. Polo Smart Bluetooth kulaklık, 60 lira. Makarna servis tabağı, tanesi 10 lira. Üçlü çekmeceli ayakkabı kutusu, 40 lira. Granit yumurta sahanı, 14 santim boyutunda, 40 lira. Korkmaz çelik tencere, 26 santim boyutunda, 70 lira. Çok amaçlı ve raflı ayakkabı dolabı, 115 lira fiyatı. 12'li ahşap yumurta standı, 20 lira fiyatı. Mayalama kabı, 15 lira. Ayak izi desenli banyo paspası, 12 lira. Tantuni saç tava, 32 santim boyutunda, 30 lira. 12'li muffin kalıbı, 15 lira. Üçlü çekmeceli organizer, 8 lira. İkili çay tepsisi, 25 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.